Beyannameyi dinledim baştan sona ve Recep Tayyip Erdoğan'a oy veresim geldi.
<laughs> Oy veresiniz geldi.
Tabii niye? 21 yıldır ülkeyi Bay Kemal çok kötü yönettiğini, 21 yıldır CHP zihniyetinin ülkeyi nasıl batırdığını, nasıl 3 lira olan doların 20 liraya çıktığını, nasıl 3 lira olan soğanın 30 liraya çıktığını Recep Tayyip Erdoğan'ı dinlerken gözlerim yaşardı. Duygulandım. Nasıl bu Bay Kemal'in KPSS'de 96 alıp da mülakatta CHP'li olmadığı için 50 vererek çocukları nasıl elediğini Recep Tayyip Erdoğan anlatınca bir kere daha anladım. Recep Tayyip Erdoğan konuşurken Bay Kemal'in çiftçiyi batırdığını, hayvan üreticisinin hayvanlarını kesime göndermek zorunda kaldığını, süt besicisinin bir kere daha gördüm. Ve dedim ki bu Recep Tayyip Erdoğan ne iyi adam. Ya ne doğru adamı ya. Adam kafa buluyor bizimle Umut, kafa. 21 yıldır ülkeyi Bay Kemal yönetiyor zannediyor ya. Ya bunlar iyi bir şey içiyor. Kaliteli bir şey içiyorlar. Veya bunlar geçmişi, hafızaları silindi bunların ya. Bunlar unuttular ya.
Kameraman arkadaşlarım da gülüyor arka tarafta.
Hayır, bunlar unuttular.
Yani şimdi gülüyoruz ama yani <laughs>
Ya bunun başka izahı yok ki. Umut neyle izah ediyorsun? Ülkeyi 21 yıldır. Ya bu CHP ülkeyi 40 yıldır yönetmiyor Umut.
Evet.
40 yıldır. Şunların birbirine söylediklerini alt alta koysak.